Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sosyal adada YouTube hilelerini deneyeceğiz. Yani nasıl arkadaşlar? Buradaki sosyal adadaki bütün hileleri deneyeceğiz. Nasıl bug'a girmek falan da olacak gibi. Ben çokuna baktım. Siz de o sırada kanala abone olmayı, like etmeyi unutmuyorsunuz ve beni takip edersiniz. Gerçekten çok mutlu edersiniz beni. O zaman vakit yitirmeden başlayalım. Tamam. Şimdi birinci hilemiz şöyle. Deneyimiz. İnşallah olur yani. O zaman başlayalım. Şimdi arkadaşlar. Buradan çıkalım. Buraya geliyorsunuz şöyle. Buraya geliyorsunuz. Şuradaki şeye basıyorsunuz. Basıyorsunuz. Gidiyorsunuz. Buradan zıplayınca şöyle böyle böyle titriyormuş, böyle donuyormuş gibi bir şey oluyormuş. O zaman yapalım. Yapıyoruz. Yapıyoruz. Şöyle buraya. Çok da dibe gitmemiz gerekmiyor arkadaşlar. Tamam, şimdi yapıyoruz. İnşallah olur. Ay, bir dakika arkadaşlar. Geç yaptım arkadaşlar. Özür dilerim bunun için. Tamam, şimdi yapıyoruz. Tamam, şimdi şey. Of, oluyordu. Vallahi oluyor. Oluyordu. Birazcık daha uzaktan yapmamız gerekiyor. Şöyle. Tamam. Zıpla. Oha, oluyordu ama. Ama neden buraya şu tahtanın üstüne düşüyorsun ya? Neyse. Yine deneyelim. Arkadaşlar oldu. Deney başarılı. Aldanmadık arkadaşlar. Fakelenmedik. <laughs> Zorting olmadı. Tamam o zaman. O zaman bu deney başarılı. Herkes deneyebilir. Siz de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Gördünüz zaten, deneyebilirsiniz. O zaman bak bitirmeden ikinci deneyimize geçelim.
Şimdi arkadaşlar, ikinci deneyimizde bize Dimitri karakterinin yeteneği lazım. Ondan dolayı yeteneği bende var. Siz de koyun. Bunun için Dimitri karakterinin yeteneği lazım. Bu Mox maçına yine of, yine ağzım karıştı, ben kafayı yedim, konuşamıyorum. Evet, Box maçına geldik, böyle girdik şöyle. Evet. Şimdi buradan önce bir adam çağırmamız gerekiyor. Çünkü bizi vurması gerek şu an. Biri gelsin artık. Tamam, kız geldi. Gel. Tamam. İnşallah beni vurursun. Ay, önce Dimitri basmam gerekiyormuş. Evet, şöyle arkadaşlar oluyor gördüğünüz gibi. Şöyle aşağıda şey yapıyorsun. Kendini kaldırıyorsun Dimitri'yle. Şöyle buradan Dimitri basıp o seni vuruyor. Dimitri basıp öyle çıkıyorsun ve burada kalkıyorsun yani Dimitri'yle. Zaten siz gördüğünüz deney başarılı arkadaşlar. Zortingo olmadık. <laughs> O zaman vakit bitirmeden üçüncü deneyimize geçelim. Şimdi arkadaşlar, üçüncü deneyimizde de şöyle. Burada su lazım, bir de şu lazım size. Ay. <laughs> Neyse. Şimdi bu da olsun arkadaşlar. Buradaki böyle duruyorsun. Suyun üzerinde böyle duruyorsun. Şöyle duruyorsun. Ay. Bir dakika. Evet, böyle duruyorsun. Allah'ım. Şöyle. Suyun bir dibinde böyle duruyorsun. Tamam, şöyle duruyorsunuz arkadaşlar. Aa, yeter, çıldıracağım. Çıldıracağım, çıldıracağım, çıldıracağım. Ya yeter. Tamam, şöyle. Of, neyse. Çok sinirliyim zaten. Tamam. Şimdi burada böyle duruyoruz ve sonra buradaki interneti bağlıyoruz arkadaşlar. İnterneti bağladık.
Ve böyle oluyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Deney başarılı. Deneyin. Ay çıkamıyorum. Bir dakika. Çık çık çık. Bu ne? Oha. Lan nereye geldi? <laughs> Oha. Bu ne? Bakalım ne varmış suyun altında. Oha. Çık abi çık. Neyse şimdi interneti açalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu deney başarılı. Zortingo olmadık. <laughs> O zaman vakit yitirmeden dördüncü deneyimize geçelim. Evet arkadaşlar, dördüncü deneyimizde de şöyle. Şuraya geliyorsunuz. Mağazaya geliyorsunuz buradan. Buradan şu üretim aletini alıyoruz. Çok alalım. Şimdi 120 tane, siz başka az da alabilirsiniz. Ama önemli olan olması yani. Umarım Zortingo olmayız. <laughs> Tamam arkadaşlar, şimdi ciddiyim. <laughs> Tamam. Şimdi. <laughs> Tamam. Tamam, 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 tamam. Tamam, şimdi. Neyin içine? <laughs> Şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Önce nerede o? <gasps> Silmişler mi onu? Ne yapacağız ona? Nasıl yapacağız onu? Arkadaşlar bunun içine girebiliriz yani. Bir dakika. Evet, şurada. Bunu buraya böyle koyuyoruz. Aa, ne yaptım? Bu ne? Hayır. <laughs> Buraya girelim. Allah'ım olmuştu. Of. Ya nasıl ya? Ama onlar da nasıl oluyor? Anlamıyorum ben. Evet arkadaşlar. Şöyle. Ne oldu buna? Evet arkadaşlar, şöyle buraya girebiliyorsunuz. Çok Zortingo olmadık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
<laughs> Evet arkadaşlar, deney başarılı. Bu ne lan? Ben burada mı kaldım? Umarım çıkabilirim. Evet arkadaşlar. Buraya girebilir miyiz biz kendimiz de? Biz buraya kendimiz de girebilirdik zaten. Deney başarılı değilmiş arkadaşlar. Zortingo'ymuş. Yani neyse. Arkadaşlar, olmadı. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.